Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün neredeyiz? Herkesteyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer siz de gelip burada kasa açımı yapmak isterseniz e, buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle AYKURİ kodunu giriyorsunuz. sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusu anında hesabınıza tanımlanmış oluyor. Ayrıca açıklamadaki ve sahip yorumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar anında hesabınıza tanımlanmış olacak, haberiniz olsun. E, bugün ne yapacağız? Bugün buradaki e, P G L e, Masters Buka, e, Bukarest herhalde. Bukarest iki bin yirmi beş kasalarını açacağız. Ama önceden e, şunu söylemem gerekiyor. Yeni C S iki update ile beraber e, marketler birbirine girdi ve e, bundan kaynaklı olarak da item çekimlerinizde şu anlık bir e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani itemlerinizi, bazı itemleri belki çekmekte sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunu da e, söylemiş olayım. Buna göre gelip kasalarınızı açarsanız, kasa açsanız bile itemlerinizi bir süreliğine en azından çekememe ihtimaliniz var. Haberiniz olsun, bunu söylemiş olayım. Ee, geliyorum buraya. Ee, nerede? P G L Masters Buka-, Bukarest e, iki bin yirmi beş kasaları Pro elli centten doksan dolara kadar olan kasalarımız. Başlayacağız açmaya. altı yüz elli dolarlık da bir bakiyemiz var. Envanterimde başka hiçbir şey yok. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Ee, şu ana kadar da maksimum yüz on dokuz dolarlık bu e, çıkarılmış iki yüz otuz sekiz katı. Şimdi beş dolar gönderiyorum. İlk beşliden bir şey gelmedi. Red Quartz'lar var. İki tane. Onlar da yani çok para edeceğini düşünmüyorum. Aynen sıfır nokta doksan iki. Şöyle bir daha gönderiyorum. Bundan sonra bir kere daha açarım senden. Echo falan gelmedi. Red Quartz, e, Cobalt falan filan filan falan. Bunlar para etmeyecek. E, bir seksen sekiz. Zaten işin sonunda pahalı kasalara geçtiğimiz zaman asıl kaderimizi belirleyen ne oluyor? Bu kasalar biraz da biraz daha prosedürden olsun diye. Bu serinin bütün kasalarını açalım gibisinden olduğu için açıyoruz. Ama yine de gelip de burada elli sent verip bu yüz yirmi dolarlık e, Dragon Zeus'u Zeus X yirmi yedi alan e, güzel katlamış, yani fena katlamış. Geri geliyorum. Burada e, elli sentten iki dolarlık Arrow kasasına geliyorum. E, konuşamıyorum da bir şey oldu bana herhalde. E, iki dolarlık Arrow kasasına geliyorum. Burada e, maksimum şu ana kadar kırk dört dolarlık bu çıkarılmış. E, iki yüz altmış beş dolara kadar bu çıkıyor. Bu yüz yirmi dolara kadar çıkıyormuş. Şansımızı deneyelim. Şöyle beş gönderiyorum. Harbi bir şey oldu bana. Bir konuşmamda bir sıkıntı var ha. Harbiden bunu hissedebiliyorum şu anda. Sıkıntı yok ya. Şimdi e, yedi elli altı. E, kaç dolar vermiştik? on dolar. Bir kere daha açıyorum.
Buradan, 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 buradan hele hiçbir şey çıkaramadık. Bomboş. Kaç dolar? altı dolar. Şöyle son bir kere daha açıyorum ve diğer kasaya geçiyorum. Trigger Discipline, Mint, Fan falan filan. Bunlardan hangisi para eder? Hiçbiri para etmez. Geri geliyorum. Buradan e, altı dolarlık tek kasasına geçiyoruz. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. Şu ana kadar da maksimumda üç yüz yirmi sekiz dolarlık bu M dört A bire çıkarılmış. Şöyle beş olarak göndereyim mi? Dörtlü olarak gönderelim bunda. Pahalı kasalarımız var çünkü. Ee, Cyrex, Emposaurus. Çok güzel bir A K çıkardık bu arada. Harbiden çok güzel. Ne kadar? yüz dolar. Ee, yirmi, yirmi bir dolar. yirmi bir dolar. Yani yani gittin de bize en kötüsünü verdin değil mi? Tabii en kötüsünü verir bize. yirmi bir dolarla çıkardık. Şansımıza tüküreyim. Bir kere daha açıyorum. Vallahi sevindiriyor ama bir bakıma da üzüyor. yirmi bir dolar ama bir tekli alsanız mesela çok iyi bir drop. Monkey Business, Phantom Disruptor. Ne kadar burası? on iki kırk bir zarar. Şimdi son bir kere de açıyorum ve diğer kasaya geçiyorum. Ee, Vision, Royal Guard, Shinobu. Ee, ne çıktı? on dokuz doksan iki yine eksideyiz. Diğer kasaya geçelim artık. altı dolar kasadan Perfect kasasına geliyorum. Bunu tekli tekli açacağım. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. Açtım. Tranquility'nin en kötüsü geldi. on dolar. Atıyorum. Yani aa, Star Trek geldi ama otuz üç dolar. Güzel. En azından arttayız. Bir kere daha açıyorum. Vallahi bu para etmiyor diye biliyorum ama diğeri de para ediyor muydu onu da bilmiyorum. Ona bir bakmak lazım. iki dolar. Oha yuh, o kadar da kötü olduğunu da düşünmemiştim. Ee, bu yine daha iyiymiş ya. Abi sen ne kadar kötüsün. iki dolarlık herhalde en, en kötüsünün kötüsünün kötüsü yani. üç dolarlığı verse de ne? Ee, on katından fazla zarar. Bir kere daha açıyorum. Hyper Beast gelebilirsin. Abi bunu verme ya. Vallahi bunu verme. iki dolar. Yine iki dolarla dört dolar. Ha, çok güzel yani. Geri geliyorum. Burada e, Ecorush kasasına geliyorum. altmış altı dolarlık bir kasa. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. Şu ana kadar maksimum bu M dokuz Bayonet çıkarılmış. Bir tane gönderiyorum. Monster Mashup Krakow. Krakow'un iyisini ver bari ya. altmış altı doları çıkar. Yani iyisini verirsen belki çıkarır. Velvern'ini verdi. Şöyle bir kere daha açayım.
Tamam, bu olur, bu olur. Bak bunun F N'si güzel paraydı. üç yüz küsür dolardı, geçen kasada görmüştüm. Ne geldi? Welborn. Mükemmel. Abi mükemmel. Yemin ediyorum mükemmel. Baksana şuna ya. üç yüz yirmi sekiz dolarlık olanı çıkarıyor adam. Bana geliyor yirmi iki dolarlık olanı. Geri geliyorum. Burada Rush bir kasasına geliyorum. doksan dolarlık bir kasa. Geri kalanını da bundan açalım. Belki güzel bir şey vurur. Artıya geçebiliriz. Gönderiyorum. Birincisinden helliş gelme. Helliş gelme ya. Ne kadar? yirmi dolar. yirmi dolar. yirmi sekiz dolar. Bir kere daha gönderiyorum. Ya en azından bir tane bıçak vurmamız lazım burada bizim ya. Kork. Bilmiyorum, bu belki biraz para edebilir. Yani altmış yetmiş dolar. yirmi sekiz dolar. Mükemmel. Vallahi mükemmel. E daha var mı? Ne vereceğim başka bana? Adamın F N'sini atmış. En yüksek drop üç yüz otuz iki dolar şu an. Green Energy öyle mi? Bıçağı da vermedin. Ne kadar? otuz dolar. Mükemmel. Vallahi mükemmel ya. Ya ben ne şanssız bahtsız bir adamım. Vallahi billahi şansım son zamanlarda hiç şanslı gitmiyorum ya. Ay, son videoların bazılarında güzel artıya geçtik ama e, genel olarak şanssız ilerliyorum. Twin Turbo, Phantom Distributor. Tamam, aslında çok kötü değil. Çok kötü değil. on altı dolar. Evet, çok kötüymüş. Vallahi çok kötüymüş. Ee, böyle ikili göndereyim bir tane daha. Sonra daha açmamıza gerek yok zaten. Profile gidip bakalım. altı yüz elli dolarla başlamıştık. Büyük ihtimalle bayağı bir zarardayız. Bayağı bir zarardayız büyük ihtimalle. Ne kadar? Ee, yirmi beş dolar. Allah Allah. Allah Allah, nasıl artıya geçirdin? Şimdi geliyorum profilime. altı yüz elli dolardan üç yüz dolara düştük. Mükemmel. E, buradan da kontrata geliyorum. Tamam mı? Ee, bas abi. Hatta medium'da aynen easy'de basalım. Şöyle hızlı hızlı basalım. Ee, yüz altı dolar, kaç dolar vermiştik bakmayı unuttum bu arada. Ee, şu anda doksan altı yüz kırk dört arası geliyor. yüz yirmi dolar verdiğimiz zaman. İtemleri bir bütünleyelim. yüz otuz altı geldi, çok güzel. Ee, şöyle verdim. otuz iki dolar verdim. otuz iki dolara otuz iki dolar aldım. Tamam. Şöyle bir tane daha gönderiyorum. on bir altmış altı. Yok, o kalsın. Hatta size bir şey diyeyim mi? Bunu medium'da vuralım. Bak medium'da vuralım bunları. Kaç dolar? iki yüz seksen yedi dolar veriyoruz. Ya elli yedi dolar alıyoruz ya bin dört yüz otuz dokuz dolar. Ya abi şunları şey yapalım. Ee, öyle yapacaksak easy'de şunları bir basalım ya. Ha? Evet, bunları, şunları çıkar. Şunları çıkar. Şunları bir basalım ya. Bir bütün olarak dursunlar en azından. Ee, o şekilde basmış oluruz. Şöyle son bir kere daha bunu yaptım.
Ne geldi? iki nokta sekiz. Tamam. Medium'a geliyorum abi. Kaç dolar? iki yüz doksan bir dolar veriyoruz ve bin dört yüz elli altı dolar alacağız. bin dört yüz elli altı dolara kadar alacağız ya da elli sekiz dolara kadar düşeceğiz. Şimdi şansımızı deneyemiyorum. Maksimumda iki yüz dolar koyabiliyormuşuz. Bunu da nasıl çözerim? Şunu çıkarırsam yüz seksen beş dolarla bu şekilde yapabiliyoruz en azından. otuz yedi dolara dokuz yüz yirmi beş dolar gönderelim. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Biraz e, zararla güzel bir başladık. Aç atamıyoruz. Niye atamıyoruz? Abi hard'a atalım o zaman. Var mısın? Onu da atamıyorum. Minimum üç tane item olması lazım. Ee, yapacak bir şey yok. Burada da kalalım. Yani zarar üstüne zarar. elli dolar da buradan zarara girdik. Ee, çok güzel. Ee, dediğim gibi arkadaşlar ben şanssız bir açılımdı. Yani genel olarak şanssızdım yani. Ee, öyle de gidiyor bu zamanlar benim için. E, promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle aykuri kodunu girdiğiniz zaman yüzde on yükleme bonusu artı sıfır nokta yirmi sent bedava bakiyenizi de alabilirsiniz ama bu size bir şey kaybettirmez. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.